Saklambaç mı yapıyoruz şu an?
Ama görevleri kısaltsaydın oğlum, çok fazla görev var lan. Kesin imposter.
Herkes sussa sıkıntı olmaz herhalde.
Birinin sesleri geliyor.
Lan.
Oyun sesi geliyor birinin.
Kaçın lan. Kaçın lan. Ben, benden gidiyordu.
O bu arada çok büyük ama bu arada. Oğlum bu arada çok büyük lan bir de. Biz bunu niye açtık ki?
Lan kaçın, keseceğim, kaçın. İlla ölmek mi istiyorsunuz?
<laughs> Evet.
Bak ona kadar sayıyorum. bir, iki.
Ha hocam şey işte kill down gelene kadar dur.
Saydım. <laughs>
Saydım mı?
Şey yoktu, sabotaj yok ama bu harita çok büyük. Diğer haritada, küçük haritada oynayalım bence. Ay, yanımdan geçti gitti.
Bu ne lan?
<laughs> Yunus oraya inme Yunus. Ha, Akif senin sesin geliyor Akif.
Allah.
Benim sesim geliyor.
Birini alıyor Akif. Imposter'ı söylüyoruz değil mi?
Ha,
Aynen aynen. Imposter Akif işte.
Akif yani.
Kimse mesela yere düşeni reportlamayın.
evet. Anladım.
Şerefsiz birine reportlayın en sonunda. Sonra asın hakim. <laughs> Kazanalım.
Harita neyle açılıyor lan? Kısa yol tuşu neydi haritanın?
Tap tap tap.
Tab mı?
Hı hı.
Hayır. <laughs> Her şey talaymış.
Korktum.
Bitince söyleyin.
Yo, niye söyleyelim?
Tamam kanka söylemeyin.
Şerefsiz. Hain.
Aa, Emre de burada. Emre de burada.
Nükleerin orada Akif.
Neredeyim oğlum ben?
Sen aslında yoksun.
Yusuf şehit olmuş bu arada.
Yusuf kanka konuşabilirsin.
Aynen aynen şu an.
Aynen.
Saklambaç oynadığım için.
Nerede lan bu? Burada mısın lan şerefsiz?
Ne alacağım lan buradan? Ha.
Benim görevim bitti. <laughs> Hakikaten.
Saklambaç ne oluyor lan?
Şey, katilin görüşü kısa oluyor.
Kanka impas katilden kaçmaya çalışıyorum.
Yakalayıp öldürmeye çalışıyor.
Yani önüne çıkmayacağız yani.
Aynen.
Ya Dead by Daylight işte abi. <laughs>
Dead by Daylight.
Aga
Aa,
Al Emre oynuyor.
be.
aa.
Aga be.
Al Emre Dead by Daylight oynuyor.
Sonuncu ben mi kaldım?
Beceriksizlersiniz siz ya. Ben markete gidiyorum ya.
Oğlum bu arada Dead by Daylight indirin ha.
Bakalım.
Markete mi gidiyor?
Geliyorsunuz mu?
Gidiyoruz gidiyoruz. Geldi herkes.
Davet.
Bir markete gidip geleceğim ben.
Yollama.
Annem yönlendiriyor. Başka çarem yok.
Oo.
Tam
Siz
Ne oldu lan?
dur.
Hadi Yunus gelene kadar lol falan.
saklambaça devam edin. Oha.
Ne?
Bekle bekle.
Yusuf'u da satıyorlar öyle yani.
Aynen.
Farklı oyun modları da mı var lan?
Güzel gelsin.
Geldim ya.
Yok ya onu kendi
Kanka biz kendimiz uyduruyoruz ya.
Ama eğlenceli bu arada. Söyleyeyim yani. Güzelmiş imposter. <laughs>
Ben giremiyorum lan.
Hocam şey gö- görevi düşür bence hocam. Çok fazla görev var.
Tekrar tekrar.
Long task'i düşür, short task yap bence.
Hmm.
Long task'i düşür ya.
Hocam ama tek imposter var.
Ey.
Oğlum Cremate Vision'da düşür.
Kanka Avrupa mıydı?
Tek imposter olacak oğlum zaten.
Hı? Ne oldu Yusuf?
Yusuf ne diyorsun?
Avrupa'ydı değil mi?
Aynen.
Aynen.
E bu yolladığınız şifre pek olmuyor mu?
Normal mi oynayacağız?
Kanka birkaç defa tekrar tekrar dene.
M X E G I F.
Evet, e
İyi F, iyi.
Discord'da var kanka, kopyala yapıştır.
yapıyorum olmuyor. Aa geldi. Aa,
Go.
İşte birkaç defa deneyin.
Bir deneyelim böyle, olmazsa şey yaparız zaten.
Kanka normal açıyorsun şu an.
Normal mi oynayacağız?
Normal açıyoruz.
Ha.
Tamam. Bas konuşalım mikrofonları. Durun bir. Herkes aldı mı?
Oğlum kimin mikrofonu açık?
benim mikrofonum açık.
Evet.
Oo biz bitmişiz kardeşim.
Akif.
Nerede buldun?
Aynen Akif bu arada.
<laughs>
Ne? Oğlum Akif nasıl bir info lan?
Kanka şöyle Süer'le ikimiz dolaştık oyun boyunca.
Kanka yan yanaydık aynen.
Sen kaldın. Hadi görüşürüz.
Ya şerefsizler. Oğlum niye birlikte bulundunuz?
Akif.
Ben görevlerimiz aynı yerdeydi aynen.
Akif bir de sen salak mısın oğlum?
Bu arada biraz kesin var.
Senin olduğun çok belliydi bu arada kanka. Çünkü oyun başında mikrofonu açık bıraktın.
Hocam, orada
Sesin geldi senin.
Aa, o benden gel.
Şey öldü, Yusuf öldürürken ses geldi. Senden geldi kanka.
Kolaydı kardeşim.
Ben gel.
Yusuf'tan mı geldi?
Benim bas konuşuyor hocam.
Yusuf.
Efendim.
Bilmiyorum.
Kanka mikrofonu oyuna girince kapat. Bir tane tuş ayarla Discord'dan.
Ha bu olmuyor, bu olmuyor Akif.
Nasıl?
Hocam bu arada öldürecektim ya.
Nereden ayarlanıyor kardeş?
Kanka
Cesetleri de öldürecektim.
Pastayı ver.
Discord'a gel. Tamam mı?
Kullanıcı ayarları.
Kullanıcı ayarları de. Oradan tuş atamaları de.
Oğlum bu harita olmasın bize. Bu harita büyük.
Evet.
beş kişi için.
Bir tuş ata de. Oradan eyleme susturmayı aç kapat de. Pardon.
Hayvan.
Çok yedim ya.
Gel bir de.
Bu arada O B S'in ayarları ne lan?
Yok beyler, saklambaç yapıyoruz. Sadece görev.
Saklambaç mı?
Yani.
He, iyi.
Kim oğlum şey, ol- as- şey olan söylesin.
Tüh, tüh be şey geldi.
Benim.
Tamam.
Kim? Söylesin kim o? Kimse söyleyecek o.
Benim.
Tamam.
Süha kabbesi kaçın.
<laughs> Sürer kimseyi kesemez.
Süha gitsin kumda oynasın.
Emin misin?
Kanka Medbay'de durmayın ya. Oğlum ışık. <laughs> Salak mısın sen?
Oğlum sabotaj
Sabotaj yapma.
Sabotaj yok mu?
Sabotaj yok.
Yok oğlum.
Git sabotajı şimdi çöz Süha.
Bilek.
Bu arada etki etmedi ki.
Harbi etki.
Niye? <laughs>
Görüyorsunuz mu oğlum hala?
Evet.
Evet.
<laughs> Nasıl lan?
Lan,
Üçü beş yaptık ya ondan. Ay.
lan oğlum.
Oğlum kafeteryaya inmeyin orada.
Oh no. <laughs> Oh no. Hayır.
Lan.
Hayır.
Az önce gördüm.
Hayır. <gasps> Kesti, ben kaldım.
Hı. Kolaydı.